İyi akşamlar sevgili futbol severler. 3 maç geride kaldı. Önce Galatasaray Ankaragücü'ne kaybetti. Sonrasında Fenerbahçe yine üst sıralarda kupalar için üçüncülük yarışında Sivas'a sahasında kaybetti ve Antalyaspor pandemi arası sonrası çıkışını Alanya'yı da mağlup ederek devam ettirdi. Geride kalan maçlardan sonra sevgili hocamızdan yorumları alacağız. Galatasaray maçını yorumlamıştı sevgili hocamız. Şimdi biraz önce sona eren Fenerbahçe Sivasspor maçının yorumuyla dilerseniz başlayalım hocam. 2-1'lik galibiyet, işler iyi gitmiyordu Sivas için ama bu dev bir adım oldu 3. sıra adına, Kırmızı Beyazlar adına. Nasıl değerlendireceksiniz oyunu, yaşananları ve bu skorun bundan sonraki yarışa aksetmesi konusunda neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle tabii Sivasspor'u kutlamak lazım. Geçen hafta kaybettikleri maçta nasıl oynamak istiyorlarsa bugün de aynısını oynamak istediler. Ya 65-70'e gelirken maçı bir anda 4-1'e taşıyabilecek pozisyonlarda buldular.
Kone'nin değil mi?
Oyunun son bölümünde de Fenerbahçe'nin bir iki tane pozisyonu vardı. Rıza Çalımbay'ın yıllardır izlediğimiz takımın ve oynatmak istediği oyunun başlangıcı olarak bir kere fizik kapasite oluyor. Oyuncuların fizik, Kone 36 yaşında uzatma dakikalarında offside'e düştüğü pozisyonda ok gibi geri geliyor. Yani bu önemli bir şeydir.
Sakatlanana kadar yatabare.
Ve aslında ilk 11 oyuncusu da değil. Yani çok sık oynayan bir oyuncu değil.
Evet, genelde hamle oyuncusu.
Evet. Özellikle Kaptan Hakan sakatlandıktan sonra, pandemi sürecinden sonra biraz da konsantrasyon pozisyonu, konsantre problemi.
Problemi.
İki tane de oyuncusunun transferi Mert Hakan ve Emre Kılınç'ın, ki Emre Kılınç gerçekten bugün devre arası anlatayım, Rıza Hoca ile gündüz konuşmuştuk, yarın buluşuruz diye, iyi hissedersem kendim filan. Şey dedi, Emre dedim müthiş oynuyor iki maçtır. Sezon başı grafiğini yakaladı. Bugün de hakikaten yani Kone ve özellikle Emre'yi çok beğendim.
Sahanın en iyisi.
Zaten arkadaki oyunculara baktığımız zaman kaleci istikrarlı bir kaleci, sağ bek iyi sağ bek, sol bek müthiş form tuttu Uğur bu sene. Stoperlere gelince de tecrübeli Caner, konsantrasyonu yüksek ve en iyi sağ stoperlerden bir tanesi, adam yiyor zannedersem.
Ve Apindango. Evet.
Yerden havadan çok kuvvetli. Bir de böyle hani şey değil, gaddar falan da değil. Sert ama böyle kasti oynayan.
Evet, evet.
Bak orta sahada çok değişken oynayarak mesela Fatih Beşiktaş hiç düşünmüyordu. Ligin ilk yarısının tamamına yakın ilk 11'de oynattı. Bugün mesela profesyonellik anlayışı çok iyi olan Ziya. Geçen hafta cezalı duruma düştü belki ama veya sakattı bilmiyorum. Ziya oynattığı zaman ön libero'da oynuyor sol bekten mesela.
Sakatmış hocam. Evet.
O yüzden Sivasspor takımının Özellikle içeride oynadığı son iki maçı kaybetmiş olmasına rağmen ki ligin altını çok ilgilendiren Kayseri ve Malatya maçlarını kaybetti. Bu kadar demoralize olmuş olmasına rağmen gelip de İstanbul'da Bora Koronev gibi İstanbul'daki kendi evindeki 3 maçı kazanan Fenerbahçe'ye karşı iki kez öne geçiyor.
Son 3 maçını kazanan İstanbul'daki.
Fark arttırabilecek pozisyonlar buluyor. Emre ben de geçen haftada kaybettikleri maçta da Kasımpaşa maçında da gerçekten iz bırakmıştı. Çok hoşuma gitmişti oynadığı oyun. Ve çoktandır da gol atamıyordu. 3 haftadır gol atamıyordu Sivas, değil mi?
Evet, gol gol.
Fenerbahçe'de gol yemediği maç yoktu.
Golden uzak.
<laughs> Evet.
<laughs> Devam etti seri. Ama hocam yani maçın sonuna bakıyoruz. Ozan'la Gustavo stoper oynuyor yani.
Gustavo stoper. Şimdi tabii sezon başı planlamalarındaki bir takım problemler oldu. Ve işin ilginç tarafı haftaya 7. girerken Fenerbahçe önündeki iki takım hem Alanya hem Galatasaray maç kaybetti. Yani geçme şansınız var.
Evet, büyük fırsat. Tabii.
1 ve 2 puanlık farkı bir anda kendinizi Beşiktaş'ın kaç puanı var?
53 sanıyorum. Evet, 53.
Evet, eşit puana geliyorsunuz. Ve Sivas'ın da bir puan gerisine geliyorsunuz. Bakın Sivas'ın bir puan gerisine önünüzdeki 2-3 takımı yakalıyorsunuz. Geçiyorsunuz zaten. İkisini kesin geçiyorsunuz. Averajını bilmiyorum Beşiktaş'ta da.
Şimdi geriye düştü tabii.
Haftaya
Beşiktaş +1 önüne geçti kaybedince Fenerbahçe.
evet. Maç içerisinde organizasyonlarda her şeyi yapmaya çalışıyor. Mesela İstanbulspor'a kiralık verilmişti. Orada da fazla oynamayan Allah Yar dahi kullanılmak zorunda kaldı.
İki tane de gol, <laughs> kafa vuruşu gole yaklaştı.
İki tane de Allah'a sığınarak vurdu. Fena da mermi gibi de kafa vurdu hakikaten de.
Evet, ikisi de.
Ya Allah dedi ama olmadı. Oyuncunun da düşünülmeyen bir oyuncuyu kurtarıcı olarak almak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi Fenerbahçeliler üzgün, doğru. Biz genel olarak konuşacak olursak Rıza Çalımbay çok başarılı bir teknik direktör. İnsan kalitesinin dışında antrenör olarak iz bırakıyor gittiği takımda.
Kesin.
Yani mücadele imzasını atıyor.
İmzasını atıyor.
O takım Rıza Çalımbay'dan ayrıldıktan sonra 1-2 sene sonra o takımlar sallanıyor zaten.
Rıza Çalımbay takımı diyoruz.
Yani fizik olarak düşüş gösteriyorlar. Fenerbahçe için de tabii ki insanlar üzülüyor olabilir ama artık bundan sonra geriye dönmek yok. Şimdi ne yaptı hoca? Bugün Faruk oynattı, Ömer Faruk.
Ömer Faruk.
En azından bir şeyler bıraktı bizde. Sürekli birlikte yaşadıkları için özellikle altyapılarda aldıkları zaman Müjdat Hocalar zamanında Fenerbahçe'de bunu A takıma kadar geldi. Bu önemli mesajlardır. 17 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Önümüzdeki yılın kadrosunda olacak gibi gözüküyor.
Ferdi, Rodriguez'in önünde kalıyor.
Ha, burada soru işareti bırakmak lazım. Acaba çok fazla oynayacağı bir takıma gönderilip oyuncu biraz daha gelişimi göstersin. Bu bir ikilemde kalınabilir. Tabii bu da transfer politikalarına bağlı. Bir diğer tarafta Tamer Tuna'nın takımı pandemi süreci girdiğinde aslında tehlikenin birazcık uzağındaydı. Öyle nispeten rahattı.
Rahat takımlardı.
Fakat Hakikaten tebrik etmek lazım.
8 eksikle, 9 eksikle.
Gerçekten gidiyor Trabzon'dan puan alıyor, geliyor. Bir mağlubiyet aldılar son 10-11 maçtır. Onun için Antalyaspor takımında ve Tamer Tuna'yı da özellikle hakikaten kutlarım.
Hemen bunu güçlendirmek için grafiği vereyim mi hocam?
Affedin, şunu da söyleyeyim pardon. Alanyaspor takımında bir yerde çözülecektir yani sonuçta. Geçen hafta teknik direktörlüğü çok önemli.
Tabii onlar kupaya.
Yani geçen hafta 4-1 biten Galatasaray maçından sonra Erol Hoca skor bizi aldatmasın dedi.
Evet.
Tamer Hoca da bak çok enteresan. Aferin ikisine de. Yani böyle şımarıklık olsun diye aferin demiyorum. Yani bir büyükler olarak diyorum. Geçen hafta Trabzon'da 2-2 berabere kaldı ve şunu söyledi. Ben coşkulu bir Trabzon bekliyordum. Çok zor olmadı bizim için. Yani o da aslında yani oyunun çok hani zorlanmadığını söylerken çok mutlu değildi aslında. Tıpkı gerçekçi bir yaklaşım.
Gerçekçi bir yaklaşım. Evet.
Gerçekçi, bakın Alanya'nın antrenörün ne kadar haklı olduğunu gördük. Tamer Hoca'nın da ne kadar haklı, daha üzerine tık olarak koşmamız lazım ki bugün koştular. Biraz da onu seyrettim. Fenerbahçe koşmaya çalışıyor. Fakat bir türlü organizasyonda da problem. Bir de eğer Vedat Muriç iki stoperin arasında kalırsa ve etkili olamazsa o zaman da zaten kanatlarda oyuncularda bir tek orta yapabilecek kapasitede Hasan Ali var. O da yorulana kadar gidip gidip bindirdi, biraz kesti. Şimdi bunlar hep ölçü maçları. Sonuçta Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı ve yönetimi muhakkak yeni teknik direktör, muhtemelen de Erol Hoca gözüküyor. İşte Emre Belözoğlu'nun oyunculuğundan mı faydalanacak ki şu anda transferde bence doğru işler yaptıklarını düşünüyorum ama istersen amadan sonra reklama girelim de istersen nasıl istiyorsan.
Yok yok yok, devam edin hocam.
Kalkmam mı lazım reklama girmek?
Yok yok, hayır hayır.
Şimdi <clears throat> Fenerbahçe'nin çok enteresan bir süreçten geçiyor Türk futbolu ve dünya futbolu.
Estağfurullah.
Bu sürecin önümüzdeki yılda nasıl süreceğini bilmiyoruz. Koskocaman bir soru işareti var. Bir, Allah'ımıza dua edeceğiz. Dünya için, bir ülke için. İki, biz süreci iyi götürmemize rağmen hala kendimizi ve çevremizi korumak zorundayız. İşte mesafeyi koruyarak, temizlik falan.
Rakamlar çok rahat olmamamız gerektiğini söylüyor.
Onun için de futbol da çok önemli bir şey. Önümüzdeki yıl ne olacağını bilmiyoruz. Bildiğimiz bir tek bir şey var. Türkiye'de Fenerbahçe'de dahil olmak üzere kulüplerin durumunun son derece ekonomik olarak sağlıksız olduğu. Bu sezon sonunda yıllardır süregelen o transfer istekleri gazetelerde başladı. Şimdi şunu açıkça söyleyebilirim. Ben Fenerbahçe'nin oynadığı oyunu zaman zaman beğendim. Zaman zaman hiç ortasını bulmadı. Hep kötü oynadılar. Ancak Fenerbahçe'nin de bu konularda da hassas ve doğru kelimeler kullanmak istiyorum. Bir kere şunu söyleyeyim. Ben hiçbir takımın özellik sağlanmasını istemem. Yani ayrıcalık tanınmasını istemem.
Ayrıcalık.
Bu dönem dönem eskiden Fenerbahçe için de oluyordu. Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon dönem dönem oluyordu. Dönem dönem Başakşehir için de geçerli. Fakat bu yıl şimdi nasıl görüyorlarsa patronları veya hakemler olarak özerk olmasına rağmen federasyon Fenerbahçe kavgasını biliyoruz. Emin ol hissedebiliyorum. Yani takdir haklarını yani Fenerbahçe'nin aleyhine kullandığını görüyorum. Bakın Sivasspor'un maçını endeksi söylemiyorum. Ben genel anlamda çok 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 rahat 6. penaltısı herhalde Fenerbahçe'nin aleyhine verilen. Belki verilmeyen vardır ama benim için hakemin duruşu, bakışı zaten anlayabiliyorsun. Bir tane penaltı verdi. Bence VAR hakeminin bir tereddütü olur diye düşündüm. Onda ayrı bir ekran varsa bilmiyorum. Hani koldan çekme var mı dedim. Acaba ayağına mı bastı dedim.
Ayakta mı verdi?
Şimdi çık diye kolay verebiliyorsun. Kolay da kart verebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Sadece bu maç için de söylemiyorum. Şimdi başka takımlardaki şeyi gördüğün zaman acaba Fenerbahçe nasıl olsa federasyon ilişkileri kötü ya bize ne dendiğini görebiliyorum. Ben futbol adamı olarak, Fenerbahçe olarak söylemiyorum. Fenerbahçe olarak söylerim de görüş olarak ya nasıl olsa ilişkiler kötü, temizleyelim geçsin şunları modunda. Mesela Fenerbahçe takımı ciddi şekilde şampiyonluk adayıydı sezon başı itibariyle. Aynı takımda. Fakat işte transfer yapamadı. Ha, haklıdır haksızdır ayrı konu. 17 kulüp, 16 kulüp, 17 kulüp yaptı. Demek ki herkesin alacağı vardı. Fenerbahçe'nin çok borcu vardı. Fenerbahçe Spor Kulübü dışında bir takımla Başakşehir galiba. Vallahi herkes transfer yaptı. Galatasaray bilmiyorum, haksızlık yapmayayım da.
Ama hatırlamıyorum, belki arkadaşlar hatırlatır da Fenerbahçe'nin yapmadığı konusunu siz işlemişsiniz.
Ama hukuken yapmaması gerekiyorsa biz hukuka saygılıyız ve aldığı karar da doğrudur.
Evet.
Ama yapma şansı olmayan kulüpler yaparsa siz zaten haksız rekabet. Şimdi ne oluyor? Bunu kim görüyor? Hoca görüyor. Bunu kim görüyor? Yönetim görüyor. Bunu kim görüyor? Sporcu biliyor. Ama en önemlisi de hakem görüyor bunu. Bir tarafta Başkan Nihat Bey bir şey söylüyor, bir tarafta Ali Bey bir şey söylüyor. Ama şimdi bir tanesi 20-25 milyon taraftar olan bir kulübün camianın başkanı. Bir tarafta Futbol Federasyonu. Bu kavganın içerisinden kendine kraldan çok kralcılık yapanlar da çıkabiliyor.
Bunu hissedebiliyoruz. Bakın bugün benim futbol anlayışımla kırmızılı takım çubuklu formalı takımdan daha iyi futbol oynadı. Deplasmanda olmasına rağmen. Daha isteklilerde, da istek demeyeyim, Fenerbahçe istekli daha organizeydi.
Hı hı.
Doğru oynamaya çalıştılar.
Daha derli toplu gözüktü.
Mesela bir oyuncu Emre müthiş inanılmaz oynadı. Galatasaray aldıysa hayırlısı olsun. Ben mesela sezon başı iyi dedikleri günler dahi böyle acaba büyük takım falan diyordum ama o Kasımpaşa maçının sonlarını izledim.
Hı hı hı.
Geçen haftaki kaybettikleri maçın sonu, hele bugün gördükten sonra çok önemli bir oyuncu. Çünkü her iki kanatta da oynayabiliyor. Rıza Çalımbay için ayrı şeyler tabii söylemek istemiyorum. Ancak Fenerbahçe'nin şimdi kombine problemi var. Bütün kulüpler için. Loca işi problemi var. Ama bir gerçek var ki Futbol Federasyonu'nda sıkıntıları var. Ama kadrosunda da 4-5 oyuncuya ihtiyacı olduğu net. Mutlaka görüşler vardır. Ama bunun için de şu andaki mevcut durumda şunu Türkiye bilsin ki Fenerbahçe Spor Kulübü de olmak üzere en az %80 kulüp Süper Lig'de transfer yapma imkanı yok. Neden yok? Biliyorsun bu harcama limitleri %15'e çekildi.
Hı hı.
Prosedür geri bu sene. Pandemiden dolayı bildiğim kadarıyla Türkiye Futbol Federasyonu çok doğru bir kararla kulüplere yazı yazdı. Dediler ki ya şu tarihe kadar söyleyin ki çünkü gerçekten ekonomik sıkıntınız var.
Var, evet.
Şunu sizin istediğiniz doğrultuda yaparız. Yine bildiğim kadarıyla %40'lık bir istek geldi 18 kulübün imzasıyla. Ama sadece bir kulüp vazgeçti, bu imzamı geri çekiyorum dedi. Aa, %15'e düştü tekrar. Bakın ben tekrar söylüyorum. Borçlanmasınlar. Gerekirse transfer de yapmasınlar. Gerekirse 3-4 senede şey olsun, ne derler? Yani küçülebilir kulüpler.
Evet.
Bununla bir fırsat gelir. Fakat sadece bir kulüp üzerinden transfer olumlu yapamayacaksa bütün kulüpler veya ya ilk aldığınız isteğiniz kulüplerden yanlıştı ya da şimdi uygulamak istediğiniz konu yanlış.
Ya da sonra.